Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere çok yeni bir format olan ve bu sene ilk defa uygulanacak olan AGS hakkında detaylıca bilgi vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklandı ve ÖSYM tarafından da aslında entegre bir şekilde yapılacak bir sınav sistemi. Peki AGS nedir? Onunla alakalı detaylıca bilgi vereyim. Arkadaşlar, AGS dediğimiz kavram artık öğretmen olmak isteyen arkadaşların direkt lisans bölümünü bitirdikten sonra, yani üniversitelerinden mezun olduktan sonra hemen öğretmen olamayacakları, öğretmen olmak için Milli Eğitim tarafından belirlenen ders içeriklerini almaları gerekli olan akademiye giriş sınavıdır. Yani siz artık öğretmen olmak istiyorsanız bitirdiğiniz bölüm yeterli olmayacak. Milli Eğitim diyor ki evet, sen üniversiteyi bu alana bitirmiş olabilirsin. Örneğin Türkçe öğretmenliği, matematik öğretmenliği, sınıf öğretmenliği vesaire. Ama diyor benim okullarımda öğretmenlik yapabilmen için benim akademimden de başarılı olman lazım. İşte bu akademiden başarılı olmak için de, yani akademiye girebilmek için de ön aşama olan AGS dediğimiz sınava girmemiz gerekiyor. Peki AGS sınavında kaç tane sorudan sorumluyuz? Sevgili arkadaşlar, AGS'de toplam 80 tane soru gelecek. İlk oturum için diyorum. Alanların bir de kendilerine ait alan sınavları olacak zaten, alanları olan branşlar için. Ama baktığımızda herkes AGS dediğimiz sınava zaten kesin olarak girecek. Eğer akademiye girmek istiyorsanız. Şu anda netleşen durum 80 tane soru oldu. Çok büyük bir ihtimalle dediğim gibi soru dağılımı olacak. Netleşmemiş olsa dahi ben size hem hangi derste hangi konular var ve buna bağlı olarak hangi dersten kaç soru gelecek bununla alakalı da detaylıca bilgi vereceğim. Arkadaşlar bizim bu 80 tane sorunun 15 tanesi Türkçe. Yani sözel yetenek diye geçiyor ama bildiğimiz Türkçe aslında. 15 tanesi sayısal yetenek, yani matematikten oluşacak. 10 tane tarih sorusu gelecek. Burada ciddi bir azalma görüyoruz. Evet, Türkçe ile matematikte de azalma var ama onlar 30'da 15'e düştü. Yarı yarıya düşmüşken tarihte 27 sorudan 10 soruya düştü. Yani %50'den daha fazla bir düşüş var. Tarihin katsayısı, daha doğrusu soru sayısı fazlasıyla azaldı. Bilginiz olsun. Coğrafyadan 8 soru geliyor. Biliyorsunuz KPSS'de 18 tane geliyordu ama şu anda 8 tane soru gelecek. Peki azalan konuların yerine neler eklendi? Ya da azalan soru sayılarının yerine neler eklendi? Arkadaşlar eğitimin temel kavramları ve Türk Milli Eğitim Sistemi. Buradan 24 soru geliyor. Bakın burası bizim için önemli. Sonraki videolarda hangi derse nasıl çalışmanız gerekiyor detaylıca bahsedeceğim. Ama yine diyorum 24 tane soruyu sadece eğitimin temel kavramları oluşturuyor. Yani tarihten, coğrafyadan, Türkçeden, matematikten hepsinden daha fazla soru gelecek.
Bir de arkadaşlar mevzuat dediğimiz bir kısım var. Buradan da 8 tane soru geliyor. Şimdi bana en çok gelen sorulardan biri, hocam mevzuatla vatandaşlık aynı mı? Arkadaşlar ortak olduğu noktalar da var, farklı olduğu noktalar da var. Biliyorsunuz vatandaşlar temel hukuk bilgisi, yasama, yürütme, yargı, devlet yapıları ve anayasa tarihi, orada da 61 Anayasa, 82 Anayasası ve buna bağlı olarak idare hukukunu görüyorduk, memurlar vesaire. Bu mevzuat kısmında arkadaşlar vatandaşlığın içinden sadece 82 Anayasasını almışlar. Yani bizim mevzuattan 8 soru geleceğimiz dediğimiz kısmın içinde 82 Anayasası var. Eski vatandaşlıktan kalan. Eklemeler var arkadaşlar. Bu da 7528 Öğretmenlik Meslek Kanunu eklendi. O 8 sorunun içinde bu konudan da çıkacak. Yine aynı şekilde 222 İlköğretim Eğitim Sistemi de eklendi. Ve 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu da eklendi. Bu saydığım 3 tane kanun ve 1982 Anayasası arkadaşlar bizim mevzuat dediğimiz 8 soruyu oluştuğu kısım. Peki KPSS'den ne gibi farklılıklar var? Bir de ondan bahsedeyim. Arkadaşlar yine diyorum netleşecektir. Şu an net bir veri yok elimizde. ÖSYM ya da Milli Eğitim Bakanlığı açıklamadı konu dağılımını. Ama çok yüksek ihtimalle dediğim gibi olacaktır. Zaten geldiğini açıklamada tekrardan değerlendiririz. Türkçe'de arkadaşlar benim anladığım kadarıyla biraz DGS ve ALES mantığına benzetmeye çalışmışlar. Nasıl yani? Sizin biraz daha anlam becerinizi ölçmeye dayalı. Dil bilgisi yok. Onun yerine daha çok sözcükte anlam, cümlede anlam ve ağırlıklı olarak paragraf ve sözel mantık. Biliyorsunuz DGS ve ALES'te de benzer bir mantık vardı. Burada da bizim aslında soyut düşünme becerimizi ya da muhakeme etme becerimizi ölçmeye çalışıyorlar. O yüzden dil bilgisinden ziyade anlam bilgisine ağırlık vermeniz gerekiyor. Zaten biraz da nasıl çalışmanız gerektiğine de değineceğim. Matematikte de arkadaşlar 15 tane sorular var. 15 tane soru var. Ve burada konu elemesini çok görmüyoruz. Ama kuvvetle muhtemel arkadaşlar geometri olmayacak. Biliyorsunuz KPSS'de zaten geometri çok aşırı yoğun çıkmıyordu. 30 soruda ya 3 ya da 4 tane çıkıyordu. %10'luk bir dilimdeydi yani. Ama bu 15 sorunun içinden geometrinin olmayacağı şeklinde şu anda son gelişmeler. Yani matematikte de geometri kısmı olmayacak. Şimdi burada bir diğer en çok gelen sorulardan biri de hocam peki biz tarihte ne yapacağız? Çünkü tarihte 27 soru vardı ve konu çok fazlaydı. Şu an 10 soruya düşürüldü. Konularda bir kısıtlama var mı? Sevgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Baktığımızda İslamiyet öncesi, İslamiyet dönemi, Anadolu Selçuklu, sonrası Osmanlı kültür medeniyet, eski KPSS formatından bahsediyorum. Sonra sırasıyla kuruluş, yükselme, duraklama, gerileme, dağılma diye gidiyordu. 20. yüzyıl başlarında Osmanlı'yla da inkılaba başlıyorduk aslında. Akabinde de Kurtuluş Savaşı hazırlık, 1. TBMM muharebeler ve Çağdaş Türk tarihi, bir de ilke inkılaplar dönemi vardı. Görünüşe göre niye o konuların hepsini saydım? O konuların tamamı halen var. Yani ÖSYM tarihte ya da Milli Eğitim Bakanı bu AGS sınavında tarihte herhangi bir konu azaltmasına gitmemiş. KPSS'deki bütün konular geçerli.
Coğrafyaya bakacak olursak Türkiye coğrafyası diye geçiyor. Zaten biz KPSS formatında da Türkiye coğrafyasından sorumluyduk. Yani TYT'de olduğu gibi ya da AYT kısmında olduğu gibi coğrafyanın dünya coğrafyasından vesaire KPSS'de soru gelmiyordu. Tamamıyla Türkiye coğrafyasından sorumluyduk. Baktığımızda da yine aynı şekilde Türkiye coğrafyası olduğu gibi var. Soru sayısı 18'den 8'e düşürüldü. Mevzuata da az önce değindik. Güncel kısmı yok arkadaşlar. Yasama, yürütme, yargı, temel hukuk bilgisi, idare hukuku, görünüşe göre bunlar da yok. Az önce saydım 82 anayasası var. 7528 öğretmenlik meslek kanunu var. 222 ilköğretim temel kanunu var. Aynı şekilde 1739 Milli Eğitim Temel Kanunu var arkadaşlar. Bu 3 kanundan ve 82 anayasasına da sorumluyuz. Böylelikle 80 soru bu kısımlardan oluşuyor. Şimdi sonraki videolarda detaylı bir şekilde eğitimin temellerine ya da Türk Milli Eğitim Sistemi'ne, mevzuata nasıl çalışmanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Ama bu videoda en azından Türkçe, matematik, tarih, coğrafya nasıl çalışmanız gerekiyor biraz onlara da değinmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben her videomda söylüyorum. Koçluğunu yaptırdığım bütün öğrencilere düzenli olarak çözdürürüm zaten. Türkçe adına söylüyorum. Her gün mutlaka ve mutlaka paragraf çözün. Çünkü önceki videolarda da söylüyorum. Yine benzer şeyleri söyleyeceğim. Paragraf anlama ve yorumlamaya dayalıdır. Yani ÖSYM size bir metin verir, anlamanızı ister. Altta şıklar verir, yorumlamanızı ister. Anlama ve yorumlama kabiliyeti de tek bir anda gelecek bir şey değildir. Zamanla kazanılır, pratik gerektirir. O yüzden süreklilik esastır. Bunun için her gün mutlaka ve mutlaka 20 tane paragraf çözün. Zaten dediğim gibi koçunu yaptığım öğrencilere ben bunu çözdürüyorum. Ekstra şunu da çözdürüyorum. Bunu da mutlaka çözün. Her gün sevgili arkadaşlar 15 tane ya da en az 10 tane sözcükte anlam, 10 tane de cümlede anlam çözün. Çünkü bu 15 sorunun tamamı anlam bilgisi ve sözel mantıktan çıkacağı için illa ki sözcükte anlam ve cümlede anlamda yer verilecektir. Diyelim ki yer verilmedi. Yine de çözmeniz gerekiyor. Çünkü sizin paragrafları daha iyi yapabilmeniz için ya da o paragraf bölmeleri, parçalamaları daha iyi yapabilmeniz için yine sözcükte anlam ve cümlede anlama hakim olmanız gerekiyor. Parça bütün ilişkisi gibi düşünün. Tüme varım şeklinde ilerlemeniz için sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf. Hepsi bir bütün içindedir. O yüzden bunları da mutlaka çözün. Aynı şekilde arkadaşlar çıkmış sorulardan faydalanın mutlaka. Özellikle ALES, DGS, KPSS ki gerekirse TYT ya da edebiyatın paragraf kısmındaki anlam bilgisi sorularını çözebilirsiniz. Ve arkadaşlar her gün en az 2 tane sözel mantık sorusu çözmeniz gerekiyor. Bu sözel mantık sorularını da yine çıkmış sorulardan çözerseniz sizin avantajınız olacaktır, katkınız olacaktır. Bunlardan mutlaka çözün. Ve paragraf için, yani sözcükte anlamlı, cümlede anlamlı bunu genelde şart koşmuyorum. Ama öğrencilerimi çalıştırırken paragraf ve sözel mantık için mutlaka dakika tutturuyorum. Çünkü sınav sadece doğru yapanın kazandığı bir format değil. Aynı zamanda hızlı yapanın da kazandığı bir formattır.
O yüzden bizim hız kazanmamız da lazım. Bunun için dakika tutarak çözün. En azından hızlı mı gidiyorsunuz ya da yavaş mısınız? Hızlanmanız gerekiyor mu? Kendinizi daha iyi tanımanızı ve fark etmenizi sağlayacaktır. Sözel mantık ve paragrafta dakikayla çözün. Ama sözcük anlamda, cümle anlamda dakika şartı yok. Yine tutmak istiyorsanız tutabilirsiniz. Bunlarda en önemli nokta yine diyorum sürekliliktir ve disiplindir. Her gün düzenli bir şekilde çözmeyi lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Gelelim matematiğe. Matematikte az önce belirttiğim gibi geometri kısmı yok. Diğer kısımlar var. Burada nokta atışı olarak şundan kesin soru gelir, şundan kesin soru gelmez diyemiyoruz. Zaten matematik kendi içinde bir bütündür arkadaşlar. Yani siz tek çift sayıları ya da pozitif negatif sayıları bilmeden zaten mutlak değerde zorlanırsınız. Ya da ardışık sayıları bilmeden, ki bazen görüyorsunuzdur yeri geliyor köklü sayıların içine ardışık sayılardan soru koymaya çalışıyor. Ya da EBOB EKOK. Evet hiç çıkmadı KPSS'de son yıllarda ama EBOB EKOK'la bağlantılı olabilecek problem soruları karşımıza gelebiliyor. Ya da yaş problemleri ya da diğer problemler yine aynı şekilde önceki konularla bağlantılı oluyor. O yüzden matematikte bana soracak olursanız hepsine çalışın. Ve herhangi bir konu elemesi yapmayın. Daha detaylı bir şekilde nasıl çalışacaksınız zaten sonraki videolarda anlatacağım. Burada en azından genel bir bakış açısı oluşturmaya çalışıyorum. Gelelim tarihe arkadaşlar. Şimdi tarihte az önce de saydım. Bayağı bir konu var dedik. Zaten nereden baksak 14-15 tane konu var. Eskiden bu 14-15 tane konu için 27 tane soru geliyordu. Ki bazen biz ona bile az diyorduk. Çünkü biliyorsunuz çağdaş çok derya deniz. İkinci Dünya Savaşı, yumuşama, Soğuk Savaş, küreselleşme vesaire. Oradan bile toplam 3 soru geliyordu. Az diyorduk. Şu anda 27 soruyu 10 soruya düşürdüler. Ama görünen o ki konularda bir değişiklik olmadı. Hal böyle olunca ÖSYM ya bağlantılı soru soracak. Yani 2-3 konuyu harmanlayıp yoruma dayalı bir soru soracak ya da bazı konuları eleyecek. Ama benim tahminime göre arkadaşlar kesinlikle çıkacak konuları size söylüyorum. Osmanlı kültür medeniyetten garanti sorunuz var. Zaten uzun bir konudur. Yine aynı şekilde Osmanlı dağılmadan garanti bir sorunuz var. Ki artabilir bu. 20. yüzyıl başlarında Osmanlı'dan gelme ihtimali var. Ama garanti demiyorum. Lakin örneğin bir İslamiyet dönemine göre ya da Osmanlı kuruluşa göre daha yüksek bir ihtimaldir. Arkadaşlar yine aynı şekilde Kurtuluş Savaşı hazırlık ve Kurtuluş Savaşı muharebelerden sorunun gelmesini garanti bekliyorum. Bunun yanında ekstra olarak arkadaşlar ilke ve inkılaplardan bir soru gelecektir. Bunlar benim net diye düşündüğüm konulardır. İç politika ve dış politika. Bunlardan belki soru ikisinden toplam bir tane gelebilir ya da gelmeyebilir. Belki sıralama verebilir ya da hangisi Atatürk döneminde olmamıştır diyebilir. Bu şekilde bir kronolojik soru da sorabilir. Ama bu ikisinden bir tane soru gelme ihtimali var. Aynı şekilde Çağdaş'tan da garanti soru gelecek. Çağdaş'ın nereden gelebilir arkadaşlar? Bu da yine aynı şekilde 2. Dünya Savaşı'ndan gelme ihtimali var. Çünkü o daha kapsamlı bir konu.
Ama en net olanlar kültür medeniyet garanti, dağılma garanti, Kurtuluş Savaşı hazırlık ve Kurtuluş Savaşı muharebeler garanti. Aynı şekilde ilke inkılaplardan gelme ihtimali yine çok yüksek ve çağdaştan da garanti bir soru gelecek. Yani 6-7 tane soruyu bu saydıklarımdan geleceğini düşünüyorum. Geriye kalan 3 tane de o bahsettiğim 7-8 tane konudan 3 tane de seçecekler diye düşünüyorum. Tarihte çalışırken de bunlara mutlaka dikkat etmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar coğrafya. Coğrafyadan 8 tane soru gelecek. Ben özellikle her videoda anlatıyorum. Yine AGS için özel olarak çekeceğim. Ama eğer önceki coğrafya videolarımı izlemediyseniz onu da izleyin. Haritalar arkadaşlar. Haritalara mutlaka ve mutlaka çalışmanız gerekiyor. Çünkü ÖSYM önceden şöyle soruyordu. Aşağıdakilerden hangisi örneğin masif arazidir? Şu anda soru tipini değişti. Size işaretli bir Türkiye haritası veriyor. İşaretli yerlerden hangisi masiftir diyor. Bu ne demek? Bu öğrencinin görsel hafızası iyi olmak zorunda demek. İşte biz görsel hafızamızda haritalardan faydalanarak artırıyoruz. O yüzden coğrafya çalışırken mutlaka haritalardan, dilsiz haritalardan faydalanarak çalışmanız gerekiyor bilginize. Aynı şekilde arkadaşlar mevzuat, özellikle bu 82 Anayasasıdır. 75-28 ya da 222 ya da 1739 Türk Milli Eğitim Temel Kanunu'dur. Bunlar arkadaşlar biraz daha ezbere dayalıdır. Ki vatandaşlıkta da öyleydi biliyorsunuz. Burada da yapmanız gereken en önemli nokta bol bol tekrar etmek. Ve bu tarz soruları, ya daha doğrusu bu tarz konuları soru üstünde görmek. Çünkü siz bunu sadece okuyup geçerseniz ya da sadece tekrar ederseniz, pratik yapmazsanız hem ÖSYM'nin ya da MEB'in AGS formatını yeteri kadar öğrenemezsiniz. Soru tiplerini yeteri kadar aşina olamazsınız ve kendiniz gerçekten o öğrendiğiniz ya da çalıştığınız bilgilerin sizde kalıcı olup olmadığını fark edemezsiniz. O yüzden yapmanız gereken çok sık tekrar, ama sadece tekrar yapıp sadece okumak bir handikaptır. Öğrendiğiniz bir şeyi test etmeniz gerekiyor. O yüzden de bolca soru çözmeniz gerekiyor. Soruyla birlikte harmanlarsanız da zaten fazlasıyla kalıcı olacaktır. Aynı şekilde benim çok çok önemsediğim, yine diyorum, eğitimin temel kavramları ve Türk Milli Eğitim Sistemi 24 tane sorunun geldiği alan. Buna da başlı başına nasıl çalışmanız gerektiğini detaylıca anlatacağım. Bunun için ayrı özel bir video çekeceğim. Mutlaka o videoyu da izleyin. Ama genel hatlarıyla arkadaşlar AGS'ye ilk bakışta bunları söyleyebilirim. Yani sorulu sayıları netleşmese dahi kuvvetle muhtemelen dediğim şekilde olacaktır. Konularda da yine o da netleşmedi ama kuvvetle muhtemelen dediğim şekilde olacaktır. Öğrenciler şu an belirsizlik olduğu için hocam nereden başlayalım diyor. Hangisine çalışalım diyor. Aslında arkadaşlar söyledim. Yani tarih net. Tarihten başlayabilirsiniz. Matematik net. Matematiğe çalışmaya başlayabilirsiniz. Coğrafya net. Aslında hepsi net. Sadece burada farklılıklar var. O da Türkçe'de dil bilgisinin görünüşe göre olmaması. Matematik geometrinin olmaması. Zaten matematik geometri en sonda çalıştığımızda eskiden de. Yani eskiden de en sonlara genellikle öğrenciler çalışıyordu. O yüzden baştan temel kavramlardan başlayıp devam ettirebilirsiniz. Mevzuat için 82 Anayasasını detaylıca çalışabilirsiniz. O eğer ki hocalar şu an güncel olarak yüklemedi diye düşünüyorsanız bile Zaten eski KPSS videoların içerisinde de var. 82 Anayasası ya da 82 Anayasası'na yapılan değişiklikler, 61 Anayasası'yla farkları vesaire detaylıca bahsediliyor. Bunları da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Yine bir gelişme oldukça ben sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz artık AGS'de formasyon şartı da kaldırıldı. Bu ne demek? Böyle olması demek aslında hedefi ya da hayal öğretmenlik olan insanlar için çok büyük bir avantaj demek. Ama şöyle de bir dezavantaj olacak. Sınava giren sayısı çok fazla olacak arkadaşlar. O yüzden AGS kolay mı olur, zor mu olur burası görecelidir. Lakin şunu net bir şekilde söyleyebilirim. İşimiz gerçekten zor. Çünkü örneğin eskiden 50 kişi giriyorsa şu an 100 kişi, 150 kişi talepte bulunabilecek. Bu da sizin rakiplerinizi daha da artıracak. O yüzden mutlaka ve mutlaka sıkı bir şekilde çalışmayı ihmal etmeyin. Bana çok fazla soru geliyor eğitim koçuyla alakalı. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Küçük harflerle inanç C ile 888. Hocam eğitim koçu hakkında bilgi almak istiyorum dediğinizde zaten detaylıca bilgilendirme yapacağım. Kendinize